Narin Güran cinayetiyle ilgili davada önemli bir ayrıntı daha ortaya çıktı. Sözcünün ulaştığı bilgilere göre küçük kızın kaybolduğu günden hemen sonra aynı zamanda köyün muhtarı olan Narin'in tutuklu amcası Salim Güran kadınlar üzerinden bakın neler sakladı. Narin Güran'ı öldüren bakın kim çıkıyor. Hem Narin'i öldürüp hem de ekranlarda ağlayıp nasıl rol yapabiliyor, o da ayrı bir konu. Nevzat'ın avukatı Güranların adamı mı çıktı? İşte herkesi şaşırtan o detaylar. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Narin'in babası Arif Güran ısrarla askeri üs bölgesinin kamera kayıtlarını istemişti. O görüntüler alındı ancak çözünürlük çok düşük. Bu sebeple mahkeme görüntülerin çözümlenmesi için Ulusal Kriminal Büro isimli özel bir şirkete görev verdi. Görüntüler çözülürse o gün neler olduğu da daha net bir şekilde ortaya çıkacak denildi. Sosyal medyada gazetecilerin Güran ailesi için kötü gün başladı. Kamera görüntülerinde Narin'in kimin öldürdüğü belli oldu demesi herkesi şaşırttı. C N N Türk İstanbul Haber Müdürü Nihat Uludağ, mahkemenin yanıt aradığı soruları ve kamera görüntülerinin araştırılması hakkında şu bilgileri verdi. Bu Dara iki denilen o bölgede askeri üs bölgesinin çektiği Şahin göz kamerasının görüntüleri. Bu da olayın yaşandığı köydeki görüntüler. on beş on ve on beş otuz arasındaki zaman diliminde o köydeki araç trafiğini, Nevzat'ın kırmızı aracı, Salim'in beyaz aracı, o bölgede kimler varmış? Bu soruların cevabı için bu görüntülere çıplak gözle bakınca bize bir şeyler ifade etmiyor. Ama Ulusal Kriminal Büro görüntüleri temizleyecek, ayıklayacak. Daraltılmış baz kayıtlarına göre o trafiği detaylı şekilde inceleyecek. Bu görüntüler net hale getirecek ve baz kayıtları doğru mu? Ahıra kim girdi, eve kim girdi, Narin'in cesedini kim götürdü? Bunlara ilişkin rapor hazırlanacak. Narin'in arkadaşları, Narin bize acıktım evime gidip yemek yiyip geleceğim dedi şeklinde ifade vermişti. Aile de eve gelmediğini, Nevzat Bahtiyar Narin'i öldürdü, olay yeri ev değildir diyorlardı. Nevzat'ın evine gitmiş mi? O görüntülere bakılacak. Siyah bir kıyafetli bir kız çocuğu görüntüsü zor görünse de Kriminal Büro on beş otuz sonrasındaki araç trafiğini görüntüleyebilirler. on beş kırk sonrasında da Narin'in cesedi eğer tutmaz deresine götürülüyor. Bu anlara ulaşılabilir. Nasıl bir trafik cereyan etti bunu öğrenebiliriz dedi. Nevzat Bahtiyar, baba Arif Güran'ın evine gitti mi? H T S kayıtlarına göre Arif Güran'ın evinde büyük hareketlilik var. İlk ifadelerinde bir araya geldik diyor. Bana selektör yaptı, ön koltukta battaniyedeki cesedi aldım demişti Nevzat. Mahkeme bir araya gelip gelmediklerini de araştırıyor. Arka koltukta iki kişi olabileceği değerlendiriliyordu. Şu an Narin'in katili Enes gözüküyor. Amca, anne, kuzen de işin içinde olduğu söyleniyor ama şu an hedefte Enes Güran var. Gazetecilerin üstü kapalı açıklamasında savcının da katil Enes ve Salim olduğunu biliyor. İşin içinde başka kimler olduğunu öğrenmek için uzatıyor.
Savaş Kurtbaba, bakın ne söyledi Enes için, gelin ona bir göz atalım. Emekli cinayet polisi Savaş Kurtbaba, Enes Güran'ın yüzündeki izlerin çalı kaynaklı olmadığını ifade etti. Enes'in yüzündeki izin hareketli diş izi olduğunu belirtti. Bunun da bir ısırma sırasında yüzün çekilmesiyle oluşabileceğine dikkat çekti. Narin Güran soruşturmasında tutuklu sanıklardan olan Enes Güran, mahkemedeki ifadesinde sırtındaki ve yüzündeki izlerin arama çalışmalarında çalılıklardan dolayı olduğunu söylemişti. Soruşturma kapsamında değerlendirilen ağabey Enes Güran'ın kolundaki ısırık izlerinin yer aldığı fotoğraflar paylaşılmıştı. Sanıklar arasında yer alan ağabey Enes Güran, yedi Kasım tarihinde görülen davada savunma yapmış, mahkeme başkanı sanık Enes Güran'a iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle hakkında dava açıldığını ifade etmişti. Savcının kolundaki ısırık izini sorması sonrası Güran, kolumdaki ısırık izini üçüncü gün yaptım. Cezaevine suçlu olduğum için girmedim. Kardeşim Narin için girdim cevabını vermişti. Neden diğer kardeşlerin değil de siz davaya dahil edildiniz diye sorulan Güran bunu hiç düşünmediğini söyledi. Savaş Kurtbaba'nın canlı yayında paylaştığı bilgi ve fotoğraflar bütün bu tartışmaların seyrini değiştirdi. Cinayetten üç altı gün sonra çekilen fotoğraflarda abi Enes'in gözünün altında sıralı şekilde ekimoz kanama izleri vardı ve bu izlerin bir insanın diş izleri olduğu ortaya çıktı. Aslında Savaş Kurtbaba'nın da bazı yerlerden haber aldığı için direkt Enes üstünde oynadı. Mehmet Sıdık Bilge ve Maral'ın Ferit Demir'in iddiasına göre Narin'i öldüren Enes, anne, amcadır. Zaten deliller de bunu gösteriyor. Onların iddiasına göre içeriden haber aldıklarını, köyden bazı kişilerden haber aldıklarını söylüyor. Güran ailesi için yeni bir detay daha ortaya çıktı. Güranların arama faaliyetlerini günlük rutin olarak bu grup üzerinden takip ettikleri, delillerin nasıl karartılmasıyla ilgili fikir ve eylem birliği içinde hareket ettikleri tespit edildi. Jandarmanın köyde arama yaptığı günlerde de bu grup üzerinden Mehmetoğlu ailesine yazarak köydeki silahların ele geçmemesi için ne yapmaları gerektiği yönünde fikir aldıkları bildirildi. Mehmetoğlu ailesinin kadınların hiçbir zaman dikkat çekmeyeceği için köyde gizlenen silahların kadınlara teslim edilerek onların gizlemesini istedikleri öğrenildi. Narin Güran cinayetiyle ilgili davada önemli bir ayrıntı daha ortaya çıktı. Sözcünün ulaştığı bilgilere göre küçük kızın kaybolduğu günden hemen sonra aynı zamanda köyün muhtarı olan Narin'in tutuklu amcası Salim Güran'ın arama faaliyetlerine katılan jandarmanın tüm faaliyetlerini ve hareketlerini yakından takip edebilmek ve buna göre alınacak önlemlerle ilgili Narin Grubu adıyla bir WhatsApp grubu oluşturduğu belirlendi. Çözümü yapılan cep telefonlarıyla ilgili alınan imaj kayıtları, Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava dosyasının ek klasörlerinde yer alırken, Amca Salim Güran'ın grup yönetici olduğu ve köyde Güran soyadını taşıyan tüm aile bireylerini de bu gruba eklediği tespit edildi. İçinde halen tutuklu olan aile bireyleriyle köyde tutuksuz olanların da yer aldığı bu grubun Narin'in kaybolduğu günün hemen sonrasında bizzat Salim Güran'ın fikriyle kendisi tarafından kurulduğu bildirildi. Güran soyadını taşıyan grup üyelerinin Narin'in akıbetiyle ilgili tüm yazışmaları, jandarmanın arama faaliyetlerini, köydeki ev, ahır ve eklentilerde yapılan aramalar, ifadeye çağrılan kişiler, bu kişilerin nasıl ve ne şekilde verdikleri ifadelerin de bu grupta paylaşıldığı bildirildi. Köydeki en ufak bir hareketliliğin anında grupta paylaşıldığı ve buna göre önlem ve tedbirler alındığı belirlenirken, günün sonunda gece yarısından itibaren de grup yöneticisi olan amca Salim Güran'ın gruptaki kişilere WhatsApp grup sohbetlerinin günlük olarak temizlenmesi talimatını da verdiği öğrenildi. Buradan bile Narin'in kimin öldürdüğü belli olmuyor. Adam resmen yasa dışı işlerle uğraşıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Videolarımızdan haberdar olmak için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.